Araçlarımız dediğimiz gibi tam donanımlı, tam güvenlikli araçlar. Kasksız, emniyet kemersiz kesinlikle sahaya araç çıkmıyor. Buradan tüm izleyicilerimiz emniyet kemerinin önemini
Diyorsa o çekebilecek.
Fren pedalını söktürmüş arkadaşlar.
Evet, biz de basın mensubu olarak görevimizi ifa ederken tabii ki bu mesleğimizin tatlı incelikleri elimizden geldiği kadarıyla en iyi görüntüyü, en iyi fotoğrafları kamuoyuna aktarmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Kaza oldu, heyecan işte, yağmur yağıyor, kaza oldu, kurtarıcılar kurtarıyor. Harika geçiyor. Ha, çoluk çocuk geldik.
Bizim çocuk bu araçlara çok seviyor, hoşlanıyor. Tokat için güzel bir aktivite oldu. Hafta sonu da onlara güzel bir etkinlik olsun. Abim, babam, çocuklarla geldik buraya. Gayet de güzel geçiyor. Biraz yağmur yağdı ama hava yine açtı.
Gümüşhane Golf Kulübü, Alper Akçay, sponsorlarımız bizleri yalnız bırakmadılar. Ayrıca evet.
Kimse yerinde durmasın bugün.